Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar, bugün üçüncü video çekimimiz. <clears throat> Birincisi depremde yaşadıklarım videosunu çektim arkadaşlar. İkincisini de her nefis ölümü tadacaktır diye çekiyordum arkadaşlar. 15. dakikada mı 16. dakikada telefon otomatikman kamerayı durdurdu. Şuradan arkadaşlar koymuştum telefonu. Bu camdan ısı telefona ısı verince fazla ısıdan dolayı telefonun sistemi otomatikmen korumaya alıyor. İşte mobil veriyi kapatıyor. Kamerayı kapatıyor. O sebeple çekim yarıda kesildi. O esnada da zaten telefon geldi arkadaşlar bana. O telefonda bir haber geldi. Hani birinci videoda size anlatmıştım. Benim kendi evimde, Hatay'da kendi evimde herhangi bir zarar yokturdu. Çatlak bile yokturdu. Yani ev sapasağlam kaldı, depremden sağlam geçti diye. Fakat işte o çekim esnasında gelen haberde duydum ki arkadaşlar, oradaki çalışma ekipleri benim evi dozerle yerle bir etmişler. Yıkmışlar. Yıkmalarının sebebi de bizim evin arka tarafında 3 katlı bir bina vardı. Onlar tam benim evin bitişiğinde böyle 3 katlı bina vardı. O yıkılıktı. Benim tarafa değil, benim üzerime yıkılsaydı ben de altında kalırdım. Benim tarafa değil de diğer tarafa yıkılmıştı. Ama o evin, o binanın geçecek, araç geçecek yeri yokturdu. Çok dar bir girişi vardı. Oraya giriş sağlamak için benim evi yıkarak geçmişler. Ama benim evde de her şey gitti arkadaşlar. 30-40 yıllık birikimim gitti.
Araba var evin içinde, motosiklet var. Yani evin kapısının önünde. Evin eşyalarını bazılarını yenilemiştim. İşte soba gibi, televizyon, LCD televizyon gibi iki tane buzdolabı vardı. İki tane çekyat, iki tane koltuk vardı. Efendime söyleyeyim, çamaşır dolabı vardı. Yatak odası vardı. Efendime söyleyeyim, yani odanın bir tanesi zaten tamamen dükkan eşyalarıyla doluydu arkadaşlar. Ben bu işe başlamadan önce, 2 yıl önce ben şey yapıyordum. Esnaf idim. Yani elektronik, elektrik malzemeleri satıyordum. Efendime söyleyeyim, yani o dükkan eşyası sadece 150 bin, 200 bin ne yakın bir mal vardı. Dükkan eşyası. 150-200 bin liralık da ev eşyaları vardı. Artı işte motosikletim vardı. Honda CG'li. Yani satlığa çıkarmıştım. 35 bin lira istiyordum. Yani 30 küsür fiyatı var. Efendime söyleyeyim, arabam var. Arabada gitti. Çekmişler dışarı ama kim bilir ne kadar zarar verdiler çekerken. Çünkü aküsünü kaldırmıştım. Kardeşime vermiştim aküsünü. Çalışmıyordu yani. Onu ancak çekerek mi nasıl ettilerse dışarı çekmişler ama duyduğuma göre hiç görmedim. Nasıl ne kadar zarar verdiler bilmiyorum. Ama kısacası arkadaşlar 400-500 bin liraya yakın bir malım gitti yani şeyin ev eşyası. Ev de gitti sonra. Ev sapasağlamdı. Evi de yıkmışlar. Eşyaların üzerine yani her şeyin üzerine yıkmışlar. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani Ben şuna üzüldüm sadece arkadaşlar. Allah depremde yıkmadı ama oradaki ekipler, oradaki çalışma ekipleri yani deprem, AFAD bilmem ne orada jandarma falan hepsi gelmiş. O ekipler yıkmış. Kapıya da halbuki benim telefon numaramı yazmıştım. 2 tane telefon numarası bırakmıştım. Ev sahibi diye not yazmıştım. Büyük harflerle görsünler de yani eğer böyle bir şey olursa beni ararlar, bir ihtar verirler, bir bilgi verirler diye o numarayı bırakmıştım. Ancak arkadaşlar hiçbir bilgi gelmedi bana. Yıkmışlar, evimi yıkmışlar, yerle bir etmişler. Gitti yani mal gitti. Mal da onun, mülk de onun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olan mala olsun, cana olmasın. Benim canları kurtardım ya, ona seviniyorum. İşte çocuklarım kurtuldu. Yaralı da olsa eşim de kurtuldu. Yani eşim sakat şu anda, ağır ağır bir sakat olarak çıkardık. Beli tutmuyor arkadaşlar. Felç olma riski %90. İşte arkadaşlar Antalya'ya gidiyorum zaten. Antalya'ya göndermiştim çocukları. Manavgat'a. Bizim sevkiyatçıya da söyledim zaten. Beni Manavgat Antalya tarafına gönder de oradaki müşterilere yükümü boşaltayım. Dönüşte de çocuğumu, hanımımı, eşimi göreyim, ihtiyaçlarını karşılayayım. Ne lazımsa öyle döneyim dedim de kırmadı, sağ olsun verdi yani, sevkiyatı Antalya'ya verdi. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu dünya üzülmeye değmez. Önemli olan ahirete ne hazırlamışız, ahirete ne götüreceğiz ona bakmamız lazım. Dünya geçici bir imtihan yeridir arkadaşlar. Geçici bir imtihan yeri. Yüce Rabbimiz bizi dünyada imtihana tabi tutuyor. Sınava yani sınava tabi tutuyor. Bakalım isyan edecekler mi? Bakalım Yani Rablerini bilecekler mi? Bakalım itaatlerini, biatlerini bozacaklar mı? İşte Allahu Teala bizi sınava tabi tutmuş. Daha önce Hazreti Eyüp'ün kıssasını anlatmıştım size arkadaşlar. Hazreti Eyüp'ün başına gelenler benim de başıma geliyor. Hazreti Yakup aleyhisselam Yusuf'unu kaybetti. Sonra yani kuyuya atıldı Yusuf. Mısır'a sultan oldu sonra ama yani uzun süre Yusuf'undan ayrı düştü. Sonra Bünyamin'inden de ayrı düştü. Yani bakıyorum, kıyaslıyorum da arkadaşlar. Yani Allahu Teala aynı şekilde sanki benim de başıma geliyor. İşte birinci eşim gitti, çocuklarım gitti. Ayrıldı benden, ayrı yaşadılar, ayrı durdular. Ayrı evde yaşıyorlardı zaten, söylemiştim. Sonra ikinci eşimi aldım. İkinci eşimden Suriyeliydi. Suriye uyrukluydu. İkinci eşimden bir çocuğum oldu. Şu anda 5 yaşında, 4,5 yaşında bir oğlum var. Adı Muhammed. O da Isparta'da şu anda annesiyle birlikte. Yani kısacası arkadaşlar, ben hem Yusuf'umdan oldum hem de Bünyamin'den oldum. Yani Muhammed'den oldum. Evimden, yerimden, her şeyim gitti. Hiç önemli değil. Önemli olan imtihanı kazanabilmek, Allah'ın yolundan ayrılmamak, Allah'a isyan etmemek. Önemli olan odur. Çok şükür nefes alabiliyoruz arkadaşlar. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Elhamdülillah bilincimizi, inancımızı da yitirmiş değiliz. Elimizden geldiği kadar da inancımızı yaşamaya çalışıyoruz. Zaten Allahu Teala insanın Gücünün yetmediğinden, takatinin yetmediğinden sorumlu tutmuyor. La yukellifullaha nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Yani Allah hiçbir kulunun kaldıramayacağı yükü yüklemez, sorumlu tutmaz. Yani yapamadığından sorumlu tutmaz ama yapabildiğinden, gücünün yettiğinden, iradesinin gücünden sorumlu tutar. Bize bu kadar böyle büyük belalar, büyük sıkıntılar veriyorsa Rabbim daha iyi bilir. Bizi daha iyi biliyor. Sabrımızı deniyor. Elhamdülillah sabrediyoruz. Sabretmeye çalışıyoruz. Rabbim bizi sabredenlerden eylesin. Sabredenlerden kılsın inşallah. İşte arkadaşlar, nefis ölümü tadacaktır ancak ruh olarak bizler yaşamaya devam edeceğiz ahirette. Ruh için ölüm yoktur. Ölüm beden içindir arkadaşlar. Nefis içindir. Çünkü nefis geldiği yere, ruh da geldiği yere geri dönecek. Biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. O müminlere ki diyor Allah, onlara bir musibet isabet ettiği zaman derler ki biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Elhamdülillah arkadaşlar, biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Arkadaşlar, mal onun, mülk onun, her şey onun. Lehu mülkü's semavati vel ard. Yeryüzünün de gökyüzünün de mülkü onundur. Ona teslim olmuşuz. Ona biat etmişiz. İsyan etmiyoruz. Sabrediyoruz, şükrediyoruz, hamd ediyoruz arkadaşlar. Veren de odur, alan da odur.
Rabbim bizi sabredenlerden kılsın. Tüm sıkıntı ehli iman olanların sıkıntısını gidersin. Rabbim sabırlarını versin. Ölülere rahmet eylesin. Yaralılara acil şifalar versin inşallah. Kalanlara da sabır versin inşallah diyelim. Arkadaşlar, bu videoda ikinci videonun devamı olarak, yani her nefis ölümü tadacaktır videosunun devamı olarak kabul edelim. Bunu da o videonun devamını olarak çekmiş olalım arkadaşlar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Bize dua edin. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Selametle arkadaşlar.